Arkadaşlar merhaba. Altınüzüm TV belgesel programına hoş geldiniz. Bugün Antalya'da bir paketimiz gelmiştir. Gönderen Bazaar Ajans Reklam Hizmeti ve Ticaret Leti şirketinden gönderilmiş. Antalya'da Kepez Antalya. Burada sizinle paylaşmak istedim. Bize göndermiş olduğu Kadir Horço abimiz, çok teşekkür ediyoruz. Bize ne gönderdi acaba? Çok merak ediyoruz. Bu kargoyu da size paylaşmak istedim. İlk önce bunu bir açalım. Güzel de bir paketleme yapılmış. Yurt dışı kargoya da çok teşekkür ediyoruz. Güzel de bir paketleme yapılmış. Bunu biraz merak ettik. Öncelikle güzel paketler var burada. Bunu bir açalım. Oo, çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Altınüzüm TV logosuyla bize göndermiş olduğu hediyeyi görüyorsunuz. İkinci paketimizi açıyoruz. Bu da aynı şekilde olması lazım. Aynen. İkinci bardak. Wow. İçinde küçük hediyeleri görüyorsunuz. Bize çakmak göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz Kadir abimize. 3 tane çakmak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu nedir? Oo, çok teşekkür ediyorum. Kalemleri görüyorsunuz. Paketin içinde başka ne var? Güzel de sarmışlar. Kırılmaması için. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bazaar Ajans Kadir Horço abimize çok teşekkür ediyoruz. Antalya'dan, Gaziantep İslahiye'den Altınüzüm TV belgesel programı olarak Bazaar Ajans'a çok çok teşekkür ediyoruz. Kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar bu kadar. Çöplerimizi de buraya koyalım.
Görmüş olduğunuz Kadir abimizin jesti. Bize de Altınüzüm TV olarak bir reklam, abimize reklam yapmak bizim boynumuzun borcudur. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Kameramızı da alalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kadir abimizin bize göndermiş olduğu güzel hediyeleri görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Reklamın kalitesini görüyorsunuz. Abimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Altınüzüm TV tercih ettiği için, Altınüzüm TV belgesel programına gönül verdiği için. Kadir Horçu abimiz de yabancı değildir. Memleketimizin insanı. Antalya'da güzel reklam ajansı açmış. Bazaar Ajans. Her türlü reklam, logo tasarımı filan hepsi abimizden irtibata geçebilirsiniz. Burada da abimizin numarasını verelim. Numarayı da ezberlemişiz. 0542 546 15 46 0542 546 15 46. Kadir abimizi tercih edelim. Görüyorsunuz. Göndermiş olduğu reklamın kalitesini görüyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel hediyeyi bize gönderdiği için. Altınüzüm TV belgesel programından kocaman selamlar Antalya Kadir abimize. Arkadaşlar, Altınüzüm TV belgesel programını takip etmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Bildirim butonunu açın. Takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Esselamun Aleyküm.